Evet, bu cami ve türbe Ebu'l Harekai Türbesi. Malazgirt Savaşı'ndan çok çok önce Anadolu'ya gelen Alperenlerden birisi olan Ebu'l Harekai burada şehit düşüyor. Daha sonra bin altmış dört yılında buraya Ani fethi için gelen Sultan Alparslan, Ani'yi fethettikten sonra bu külliyenin kurulmasını emrediyor. Ve bu külliye kuruluyor. Daha sonra Osmanlı döneminde Lala Mustafa Paşa burayı tekrardan imar ettiriyor, restore ettiriyor, tamir ettiriyor ve günümüze kadar geliyor. Şöyle minaresi ilk dönem mimari özellikleri yansıtan bir şekle sahip. Şöyle Kars Kalesi'nin dibinde.